Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle seranın içinden çekime başlayayım dedim. Kedicik girdi, biliyorsunuz saldırıyor bu. Sağ solu belli olmuyor. Sonra çekine çekine hareket ediyorum. Şöyle bunların durumunu göstereyim. Bir göstereyim. Büyüyorlar böyle. Dediğim gibi sonrasında alacağım yaprakları. Rainbow'lar yukarıdan getirdim. Bakın burada hemen göreceksiniz, bir hafta sonra renkleri falan değişecek. Bakın bu oturmuş. Tam formuna kavuşmamış. Serayı sevdiler. Bitkiler. Yani hassaslar falan bile sevdi. Şu an hani e, balkondan daha mutlular. Şöyle bunları e, kellelerini aldıklarımı çok susuz bıraktım, ekemedim. Yaprakları tamamen, yapraklarındaki su bitmişti. Onları o şekilde ekersem muhtemelen e, ölecekti bu sıcakta. O yüzden iki günden beri suda bekletiyorum. Artık yaprakları dolmaya başladı. Tam dolmadı ama. Yarın da tutarım. Ondan sonra ekimini yaparım. Aslında bir taraftan da bu şekilde e, alıştırmamak gerekiyor. Suya alışıyorlar. Bol bol suya alışıyorlar. Sonrasında susuz kaldığında o susuzluğu tolere etmiyorlar.
Anne, anne, anne bak parmağım kanıyor.
Ama yolmaman gerekiyor. Şöyle minalar gerçekten yani tam gül formundalar. Bu arada e, bahçeye hala değişiklik yapmaya devam ediyoruz. Şöyle şuradan biraz göstereyim. Buradan anlaşılmayacak gerçi ama. E, yukarıda arkadaşlar çok form bozukluğu yaşadım kendi bitkilerimde. Balkondan e, yani yukarıdan direkt ışık almadığı için e, sağa sola boyun bükülmeleri, yetersiz güneşlenmeler falan. Buradaki e, formu balkonda yakalayamadım. Ha, kıyıdakiler hariç. Ama kıyıya da sığmıyorlar bitkiler. Raflarda da var. Ee, özellikle raflardakinde sıkıntı yaşadım. O yüzden bazılarını aşağıya indirmeye karar verdim.
Onları göstereyim nasıl bir çözüm buldum. Daha hala bitmedi ama bayağı bir kısım indireceğim. Şöyle raf yaptık arkadaşlar. Ee, bir veya iki sıra daha inecek. Raf yaptık derken <laughs> eşime yaptırttım sağ olsun. Ee, dün böyle öğlenden akşama kadar falan, belki o kadar bile sürmedi. Kısa zamanda bu iki katlı rafı şöyle görüyorsunuz yaptı. Ee, yani ya bir ya iki e, basamak daha indireceğim. Şimdi bir tanesini bir indirttireceğim. Bir tane daha. Eğer e, düzgün olursa, yani boşluk olursa, kötü durmazsa bir tane bir sıra daha çok mu beriye gelir? Onu kestiremiyorum. Bir, bir sıra daha indirdikten sonra bir daha bakacağım. Bu arada böyle bitkileri yavaş yavaş getirmeye başladım. Gerçekten e, <laughs> büyük iş. Yukarıdan şimdi üçüncü kattan aşağıya indiriyorum. Yani bir de bunların yukarı çıkışı var. Böyle şey yaptım. Balkonun ağzına koyuyorum. Her indiğimde elim dolu bir şekilde iniyorum aklıma gelirse. Yani özel in çık yapmıyorum. Birkaç sefer yaptım, mahvoldum. Böyle. Bunlar falan hep yukarıdaydı. Bakın bu da yukarıdaydı. Görüyorsunuz ne kadar çok rengini açmış. Boynu bükülmüş. Yani form olarak kavuş, yani formuna kavuşmuyor. Bu Madiba mesela e, kıyıdaydı. Bunlarda bir sıkıntı yok. Gayet iyiler. Bakın hemen göstereyim ne demek istediğimi. Bu balkondaki Mina. Renk farkını görebiliyor musunuz? Bakın ne kadar çok baskın renkte. De buna bakın. Yani göbekteki rengi yok gibi bir şey yani. Tamamen düz. Bir de buraya bakın. Bunlar da mesela böyleydi. Renklerini kaybetmişlerdi. Birkaç haftada düzeldiler. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra çıkartacağım. Mesela bu ne kadar güzel renkliydi. E, kristatlarda bile yaprak açılması oluyor. Bu aşağıdaydı. Bunu yukarıdan indirdim bakın. Yaprak araları çok açılmamış ama yani yine de biraz açıklık var. Daha dolu dolu olması gerekiyor.
Şu bile e, buradaydı ama yerde olduğu için gölgede kaldı. Bunu bile yetersiz kaldı. Gerçekten bitkiler çok fark ediyor. Bangkoklum askılı saksıda asılıydı. O yüzden bunda bir sıkıntı yok. Bakın. Yani özellikle bunları gösteriyorum ki e, bir de bir iki hafta sonra falan tekrar göstereceğim. Zaten gelişimlerini takip edersiniz videodan. Bu da yarı e, gölgeli yerde. Çok fazla güneşte değildi. Gölgede değildi. Çok fazla yaprak arası açmadı o yüzden. Bu da yerdeydi. Rengini açtı pulvinatam. Bakar mısınız ne kadar çok. Yani bunu döndürdüğüm halde böyle formları bozuluyor. Yani boyun eğikliğini düzeltmesi kolay. O hemen düzeliyor. Birkaç günde bile düzeliyor. Ee, doğru açıyla güneş aldığında veya çevriliyor, düzeliyor ama yaprak arası açılmalarının
Annem, anne, anne, anne.
kelle almaktan başka çaresi yok. Efendim.
Anne bu şeyde sakız çiğneyebilir miyim?
Birazdan yukarı çıkacağız anneciğim.
Ama birazcık oynayalım sakızı bakın. Olur mu?
Bakın ne kadar çok açılmış.
Anne yabancı yok bunlarda.
Bakın.
Bunlarda yabancı yok. Allah yabancı yok.
Bunlar böyle tedavi edeceğim kendi bitkilerim. Gerçi o satıştaydı ama Luciana e, o halde göndermem düzeltmeden kimseyi. Öyle burada da büyüyen bebişler var. Kalp kalbileri de toprağa serdim, çoğaltıyorum. Dediğim gibi böyle çözüm buluyorum yani kendim ne kadar bol üretirsem size o kadar e, uygun fiyatlı bitkileri kavuşturmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar kargo ücretlerini biliyorsunuz, yani biliyorsunuzdur. Her yerde zam geldi. Hatta şöyle söyleyeyim, arkadaşlarımdan e, taban fiyat elliye altmışa gönderenler var. Bu iline, şubesine göre falan değişiyor. Biliyorsunuz benim video kapanmış. E, benim de kargo ücretim yirmi T L'den başlıyordu ve herkese hemen hemen yirmi T L'den gönderiyordum. Çok nadir böyle çok çok büyük bir kargo olacak ki o da yirmi beş otuz falan öyle gönderiyordum. Onu kırk yaptılar arkadaşlar. <laughs> Gerçekten bu konuda birazcık çok canım sıkıldı. Hatta nasıl açıklayacağım diye düşünürken şöyle bir çözüm almıştım.
Ee, yani çiçek ücretiyle birlikte artı yirmi beş lira ee, en azından bu aylık öyle yapayım dedim. Herkese o şekilde göndereyim dedim. Üstünü de ne kadar e, yani kırk lira tuttuğunda on beş lirasında ben kendim karşılayayım. Bu ay bu şekilde çözüm buldum. Biraz önce e, kargo götürdüm. Tekrardan yazı gelmiş. Merakla bekliyorum. Muhtemelen yine zam geldi. Ama farklı bir çözüm arayışına girdim. Bir şekilde halledeceğim arkadaşlar. Yani bilmiyorum, farklı bir kargo firmasıyla da anlaşmak istemiyorum. Bazı il ve ilçelerde sorun oluyor çünkü. Öyle duyumlar aldım. Çoğu arkadaş mesela o anlamda anlaşmalarını iptal etti. Herkes yurt içine geçti. Yani yurt içiyle çalışmaya devam ediyor. Yine video kapandı. Ee, ne diyordum? Yani bir şekilde devam edeceğim. Yurt içiyle çalışmak istiyorum. Ona da farklı bir çözüm bulmaya çalışacağım. Ee, ya bir başka bir arkadaş üzerinden göndereceğim. İli farklı olan, uygun anlaşması olan. Ee, yani bir şekilde yarın bir nasıl bir kağıt gelmiş, zam geldiyse dediğim gibi o şartlarda farklı bir çözüm arayışına girmem lazım. İsteyene mesela atıyorum P T T ile anlaşma yapıp isteyene P T T'den gönderebilirim. Mesela der kişi benim burada P T T hemen getiriyor, bekletmiyor, sıkıntı yok der. P T T ile gönderirim. Veya farklı bir kargo firmasıyla, yani seçenek sunarım sizlere. Bu şekilde bir şey düşüneceğim. Şimdi e, Gülfidan Hanım'ın da kargosunu gönderiyorum. <laughs> Bugün birazcık modum e, düşük, çekim yaptım. Kargo çok etkiledi beni. Artık sağlık olsun. Bir şekilde siz çiçeklerinize kavuşacaksınız. Ben de bir çözüm üretmeye çalışacağım. Gülfidan Hanım'ın kargosunu da e, eklerim şimdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Vardı, bitti mi?
Şöyle Gülfidan Hanım'ın da siparişleri.
Oraları vardı, bitti mi vardı, vardı, bitti mi?
Rainbow, Shavana, Neon Breakers,
Bitti mi, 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 bitti, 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 bitti mi?
şöyle Lily Kanısı, şu türüm, ismi aklıma gelmedi. Kışın çok güzel oluyor. Şöyle büyük bir eçesi.
Bitti, bitti mi?
Biliyorsunuz bu tamamen bordo oluyor.
Bitti, bitti dedim ya. Bitmedi dedim ya.
Şöyle bir poydonusu.
Bitti, bitmedi.
Şurada bir semperi var. Bu da çok güzel renkleniyor.
Bitti, bitmedi. Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Şöyle bir kristatı.
Tamam, bitmedi.
Tamam be, bitmedi ya.
Bangkoklusu. Şöyle de hediyeler koydum. Yani varsa da Gülfidan Hanım hediye verirsiniz. Şöyle örtücülerden, buz çiçeğinden.
Kulaklara. Şimdi pembeleri.
Şöyle de e, türler getirdim. Gülfidan Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınızda olsun, taşsın.